Merhabalar. İzmir'e Dair T V'den tekrar merhaba diyorum. Bugün e, yeni bir programla karşınızdayız. Malum e, bildiğiniz gibi Şimdi Ne Yapıyorlar program programımızda öğrencilerimi davet ediyordum. Bugün iki tane konuğum var. İki sevdiğim öğrenci. Onlar da Güzelyalı Ortaokulu'ndan iki değerli öğrencim. Onlara ilk önce hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ee, aslında e, bu programda e, ben de çok mutlu oluyorum. Çünkü gerçekten e, onlar büyümüşler, onlar e, olgunlaşmışlar, onlar geleceğe umutla bakıyorlar. E, ve ben de onları gördüğüm için, sizlere tanıştırdığım için bu noktada çok mutlu oluyorum. E, aslında e, bu öğrencilerim e, henüz daha mesleklerini ellerine almadılar. Fakat mesleklerini seçtiler. E, şu an öğrenciler ve onlar bir Z kuşağı. Dolayısıyla e, ikisini e, o yüzden e, ben bugün konuk etmek istedim. E, malum e, ülkemizde, e, dünyada e, bir kuşak e, değişimi var ve Z kuşağı farklı bir kuşak. E, onları e, gelecekleri açısından, e, düşünceleri açısından e, bugün e, biraz daha tanımak istiyoruz. E, tanıtıcı sorular soracağım. Tabii ki e, ilk ko-, konuğumuz, e, daha doğrusu iki konuğumuz var ama k-, kadınlara saygıdan dolayı ilk, e, önce Aleyna'yı tanıtmak istiyorum. Aleyna Silingir, hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Merhabalar. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bu arada çok güzelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Büyümüşsün. Tabii öğrencilikteki o, o, e, öğrenci psikolojisi, e, kalkmış, e, ve çok daha, e, kendinden emin, çok güzel, e, bir genç olmuşsun. Genç kız olmuşsun. Şimdi, e, sen Güzelyalı Ortaokulu'nda okudun.
Evet.
E, ben de senin fen öğretmenindim.
Evet.
Bu arada ben sana, e, bir sürprizim var demiştim. E, malum ben, e, iki bin on altının, e, Aralık ayında emekli olmuştum. Bir sağlık nedeniyle. O süreçte, e, iki kere falan sizleri bırakıp gitmiştim, e, ameliyat olmak için.
Evet.
E, sizler de çok üzülmüştünüz. Bana bir sürü bugün, e, böyle yazılar buldum. Bir öğretmenin en güzel şeysi. Senin de böyle bir yazını buldum.
Gerçekten mi?
Evet. E,
Aa evet.
Ee, nerede Aleyna? Şurada yazıyordu. Evet, böyle yazılar yazmışsın. Bu da benim çok hoşuma gitti. Dedim e, Aleyna'ya bir sürpriz yapayım. Ee, öğrencilerimle gerçekten iyi ilişkilerimiz oldu. Ee, her öğretmenin e, şey yapacağı, e, anımsayacağı güzel hatıralar bunlar. Evet Aleyna'cığım, sen şimdi e, üniversiteye başladın.
Evet.
Celal Bayar Üniversitesi'ndesin.
Celal Bayar Üniversitesi'ndeyim.
Dış ticaret okuyorsun.
Dış ticaret okuyorum.
Bana kendini anlatır mısın? Biraz tanıtır mısın?
Ee, on dokuz yaşındayım öncelikle. Birinci senem bitti. Bölümüm iki senelik. Ee, dış ticaret bölümündeyim. Bölümümü tercih etme sebebim aslında biraz da dört seneliğe tamamlayıp uluslararası ilişkiler yapıp e, yurt dışıyla da bir bağlantım olsun istiyorum.
Harikasın.
Ee, Bölümümden e, mezun olunca gümrükte çalışabiliyorum. Mali müşavir olabiliyorum.
Çok güzel.
Yani aslında ilk tercih yaparken aklımda bu bölüm yoktu. Sonradan denk geldi. Ee, o şekilde.
Çok güzel. Yani ileriye dönük hedeflerim var.
Evet.
Ee, çok güzel, çok hoş. Ee, tabii ki e, sen anlattın, ben de buraya yazmışım. Acaba gelecekte kendini nerede görüyorsun şeklinde bir soru sorayım demişim.
Nerede görüyorum kendimi?
Nerede görüyorsun?
Hmm, mali müşavir olarak görüyorum.
Mali müşavir. Çok güzel, çok güzel.
Evet.
Peki e, İzmir'de yaşıyorsun.
Hı
İzmir e, bir kültür kenti, bir kadın şehri, bir demokrasinin beşiği bir şehir.
hı hı
İzmir için bir projen var mı? Projelerin? Kafanda geliştirdin. Bir Z kuşağı biliyorsunuz çok yaratıcıdır.
hı
Ee, ondan sonra e, özgürlükçüdür.
hı hı.
Ee, özgür ortamlarda fikirler çok daha iyi gelişir.
Hı hı.
Proje sunma avantajın da çok fazla. Var mı böyle kafanda İzmir için, e, ülke için, kendin için? Yani bir proje
Yani İzmir için hiç düşünmedim daha önce.
düşünmedin.
Düşünmedim.
Ama düşüneceksin bundan sonra.
Evet. Bu sorudan sonra düşüneceğim.
<laughs> Tamam. Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ee, zaman zaman gene döneceğim. Evet, sağ yanında da Tuğberk'cim hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Ee, teşekkür ederim. İlk önce e, bu program e, organize ettiğiniz için. Bizim için, e, benim için ilk tecrübem olacak. E, aslında şahsi YouTube kanalım vardı. Daha önce hiç konuşma yapmamıştım. Daha çok müziklerle e, oyun videoları hazırlıyorum.
Öyle mi?
Ya da bisiklet videoları. E, Bisikletçiyim. Aslında kendimi tanıtayım mı diyeceğim de size hocam.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, ben Tuğberk Taner, ee, Ege Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümü. Ee, üçüncü sınıfı e, bitirdim, dördüncü sınıfa geçeceğim. Ee, hatta ulaştırma alanına daha çok ilgim var. İnşaat mühendisliği e, pek çok alanı kapsayan bir bölüm. İşte e, geoteknik, zemin olsun, hidrolik olsun, su yapıları olsun, ulaştırma olsun. Benim daha çok e, ulaştırma ilgim var. Hatta e, bisikletle ilgili bir çalışma yapmak istiyorum. Özellikle e, İzmir'imizde daha çok bisiklet dostu şehir olarak anılıyor. Hatta Eurovelo e, güzergahı da İzmir'imizden geçmekte. Bunun için e, ulaştırmadan tez aldım. Hocamla da e, görüşmeyi düşünüyorum, tez hocamla.
Harikasın Tuğberk'cim. Çok çok güzel şeyler yapıyorsun. Ee, bisiklet artık e, medeni insanların yapabileceği, hele hele e, s- e, dünyanın kirlendiği böyle bir dönemde, tasarrufların artması gereken bir dönemde, sağlığımızı korumamız gereken bir dönemde e, bisiklet sporunu e, öne çıkararak e, halkı e, bu şekilde yönlendirmen, öncü olman çok güzel bir şey. E, İnşallah e, bunu daha ileri boyutlara taşırsın. E, tabii ki senin alanın da çok değerli, e, bir inşaat mühendisi. Bu bizim ülkemiz bir deprem ülkesi, hele hele İzmir'de e, depremi. Hatta bugün bir deprem oldu. Hissettiniz mi bilmiyorum.
Ben hissetmedim.
Sabah oldu, oldu ben hissettim.
Biz uyurken olmuş sanırım.
dört virgül e, küsür e, bir yedi mi?
Yedi galiba. Hı hı.
Evet. Ama çok uzun sürmedi. Yani çok böyle bir salladı geçti. E, her an tetikteyiz. Tabii ki hem depremdir hem Covid'dir, bir sürü e, doğal afetleri yaşadığımız bir bölgede sizin gibi e, bilimsel çalışma yapan, e, depreme dayanıklı binaların olmasını sağlayan, e, bilinçli bir gençliğin yetişiyor olması ülke için bir kazanç. E, tabii ki sen biraz bu kendi e, alanından e, deprem için e, ülkemizde nasıl şeyler yapılıyor ya da e, senin belki yol yollarla ilgili galiba esas alanın ama e, burada bir betonla ilgili çalışmaların var. Biz e, özellikle şehirlerde, köylerde e, beton yığını haline getiriyoruz binaları. Sence bu nasıl olmalı?
Ee, öncelikle e, aslında ben ilk işin eğitimden geçtiğini düşünüyorum. Ee, sevgili hocam, şöyle ki e, diploma almak aslında çok kolay. Yani diploma her türlü alınabilir. Fakat e, benim için önemli olan inşaat mühendisliğinde yani etik değerleri özellikle ön plana çıkaran bir mühendis olabilmek.
Evet.
Yani e, okulda özellikle sınavları, yani sınav odaklı değil meslek odaklı ders çalışmak. Hatta ben e, kopya çekilmesine kesinlikle karşı olan bir insanım. Neden ki e, sadece karşısındaki insandan haksız yere geçmeyi geçtim. O bilgiyi öğrenmeden, yani o hesaplamayı ilgili hesaplamalı öğrenmeden mesleğe gitmek aslında e, başkalarının canını da tehlikeye atmak demek.
Cinayet. Evet.
Ben bu yüzden özellikle sınavlara girerken direkt yani telefonumu e, her şeyimi direkt hocaya söylemeden kürsüye bırakan bir öğrenciyim.
Bravo, bravo.
Ee, yani sözün özü şu. Ee, kopya çekmeyin, yani öğrenmek için öğrenin. Gerekirse dersten kalın. Ben mesela betonarme e, dersinden bir tane böyle büyük bir defter oluşturmuştum. Her şey her detaylı öğrenebilmek için. Fakat e, maalesef dersi e, başaramadım. Zaten bir tek betonarmeden kaldım. E, ö- hocam da bana şunu söylemişti. E, sen dedi çok dedi detaylara takılıyor, takılıyorsun, genel çerçeveyi kaçırıyorsun dedi. Ama e, bu işin, yani inşaat mühendisliğinin özellikle insan canının ön planda olduğu bir alanda yani e, diplomadan çok özellikle hesaplamaları ve bilgiyi özümsemek çok önemli ve kesinlikle ezber yapılmamalı. Çünkü bu öğrendiğimiz bilgiler hayatımızda da karşımıza çıkacak ki yani karşımızdaki mesela doktorların çalıştığı hastaneyi bile biz tasarlıyoruz ve insanların sağlığı için mutlaka etik değerleri göz önüne bulundurmamız gerektiğini düşünüyorum.
Çok çok doğru söylüyorsun ve seninle bir kez daha gurur duydum Tuğberk'cim. Gerçekten e, diploma almak önemli değil. O etik değerlere sahip olmak, e, insanları korumak, doğayı korumak, çevreyi korumak çok önemli şeyler. Bunlar her e, mühendiste, inşaat mühendisinde, her e, diğer makine mühendisinde, yani çevreyle ilgili, doğayla ilgili, yaşamla ilgili tüm mesleklerde bu etik değerler bence göz önüne alınması lazım. Ee, işte belki de Z kuşağının bu kadar özgün düşünmesi, bu kadar özgürce düşüncelerini söyleyebilmesi farkındalığınızı da artırıyor. Fakat e, Z kuşağının e, ben daha önce e, köşe yazarlığı da yapıyorum biliyorsunuz. Yazılarımda bahsetmiştim kuşakları tanıtırken. Z kuşağı tabii teknolojinin içinde doğan bir kuşak. Teknoloji, dijital ortam falan ama şey yapmıyorlar. Özgürlüklerinden taviz vermiyorlar.
Bu, bu özgür ortam o kadar önemli bir şey ki e, belki de siz ne kadar donanımlı olursanız olun, <laughs> özgür düşüncede yaratıcılık gelişir. Özgür düşüncede e, yenilik, yenilikçilik vardır. Özgür düşüncede saygı da vardır. Yani e, ben böyle düşünüyorum, sen de böyle düşünebilirsin diyebilmektir. E, bu düşüncelerin hakim olduğu ortamlarda e, gelişim de oluyor, gelişme de oluyor, değil mi? E, huzur oluyor, e, refah oluyor. E, bu, bu yönden Z kuşağını çok beğeniyorum ama beğenmediğim <laughs> taraflarınız da var. E, biraz <laughs>
Özellikle tembelliğe kaçılması gibi. Ee, mesela hiç emek göstermeden direkt ödül almak gibi. Ben mesela e, şunu da söylerim hep. E, mesela arkadaşlarım veya yakın çevrem şöyle diyor işte bir tane imza atıyorsun, e, şu kadar para alıyorsun. Fakat bu meslekte önemli olan şey para almak değil.
Evet.
Karşımızdakinin sağlığı, karşımızdaki insanın bu Kahramanmaraş depremlerinde bunu maalesef gördük.
Ya, ya.
Ee, özellikle usulsüz yapılan binalar e, yüzünden pek çok kişinin ölümüne sebep oldu. Ve yani insanın e, vicdanına öncelikle hesap verilmesi gerekiyor. Bu yüzden e, doğruluktan hiçbir zaman e, sapmamak gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Sonuçta yaptığımız iş karşımızdakinin e, canı ve malını korumak zorunda. Yani hiçbir zaman e, alacağınız parayı değil, kaç kişi e, ağaç olabiliyorum, hayat olabiliyorum bunu düşünmek gerekiyor.
Bravo. Bravo Tuğberk'cim. Harikasın. Benim söylemek istediklerimi sen zaten söyledin. Ee, tabii ki şu söylediklerin bütün gençler için e, çok ders verici nitelikte. Ee, onların e, maalesef şu an ülkemizdeki ekonomik sosyal durumların etkisiyle e, vazgeçip e, ülkeye gidenler de, ülkeden gidenler de var. E, e, tabii çaresizlik içerisinde. E, yetişmiş bu beyin gücünün de kaçması e, çok e, doğru bir şey değil ama onların açısından baktığınızda bir şey diyemiyorsunuz. Ama sen şimdi onlara bir umut oldun. Öyle güzel şeyler söyledin ki ben de gurur duydum. Çok mutlu oldum. Teşekkür ederim. Peki e, Tuğberk'cim sen ileride kendini nerede görüyorsun?
Ee, ben kendimi ileride e, aslında iki çeşitle inceleyebilirim. E, mesleki olarak e, ilk başta yapı alanında işte e, çeşitli uzmanların yanına bulunarak işte yüksek inşaat mühendislerinin orada kendimi geliştirdikten sonra ben e, açıkçası ulaştırma alanında daha çok ilgili olduğum için e, Karayolları Genel Müdürlüğü'ne çalışmayı düşünüyorum. E, öte yandan e, aslında biraz önce de söyledim, etik değerlere sahip çıkan parayı değil insan canını ve e, ilk başta canını ondan sonra ise malını önceleyen vicdanına hesap verebilen bir mühendis olmak istiyorum.
Bravo. İnşallah e, Karayollarında, devlet e, birimlerinde senin gibi böyle değerli e, gençleri e, farkına varırlar. Senin de yolun açık olur. E, ben çok iyi şeyler yapacağına inanıyorum. E, çok gurur duydum. Peki e, Aleyna'cığım sana tekrar döneyim. Hobilerin var mı? Neler yapıyorsun?
Ee, kitap okumayı çok seviyorum.
Çok güzel.
Yani Zülfü Livaneli okuyorum.
Neler okuyorsun?
Orhan Pamuk. Ee, daha çok Türk klasiği okuyorum yani. Ee, favorim de Zülfü Livaneli.
Evet.
Ee, ben de bisiklet sürmeyi seviyorum.
Orhan Pamuk biraz e, ağır değil mi dili?
Yani en son Masumiyet Müzesi'ni okudum. Yani çok ağır gelmiyor ama daha diğer o kadar kitabını okuyamadım. Zülfü Livaneli'nin üç dört kitabını okudum. Ee, Sabahattin Ali'yi okudum.
Aa, Sabahattin Ali. Harika. Çok güzel.
Onun dışında yabancı da okuyorum.
Onun yaşam hikayesini biliyorsun. Biliyor musun?
Yani tam olarak değil büyük ihtimal.
Sabahattin Ali e, e, cesedi bile şey, e, yurt dışlarında kaybolup gitti yani. E, çok değerli bir yazarımızdı. Maalesef biz değerlerimize öldükten sonra sahip çıkabiliyoruz.
Evet.
Senin hobilerin bisiklet olduğunu biliyorum. Başka?
Yani şöyle e, bisikletle ilgili aslında açmak istediklerim var. Şöyle e, iki bin on sekiz işte iki bin on dörtte e, düzenli olarak sürmeye başladım. iki bin on dörtten iki bin on sekize kadar işte daha çok kaldırımda, ara sokaklarda. iki bin on sekizden sonra ise düzenli olarak trafiğe çıkmaya başladım. Ve şu anda e, okuldan eve dönüşümü de özellikle bisikletle yapıyorum. Daha çok ulaşım için. Yani e, trafikte kullanıyorum.
Çok güzel.
Aslında e,
Yani sıfır karbon ayak izi yapıyorsun bir anlamda.
o, hedefimiz o hocam.
<laughs>
E, bisikletle e, trafiğe çıkmayı işte iki bin on sekizde başladım. Neyse ki bir tehlike atlatmadım. Zaten e, o konuda da aslında etik değerlere sahip çıkmaya çalışıyorum. Dikkatli sürüyorum. Özellikle başkalarının canını veya kendi canımı da tehlikeye atmadan. Ee, ondan sonra işte e, okulumuzun bisiklet topluluğu var. Ege Üniversitesi Bisiklet Topluluğu. Hatta onunla, onlarla Çanakkale serüvenimiz oldu iki bin yirmi iki yılında. Aslında bu sene de yaptılar da benim derslerim çok yoğun olduğu için maalesef gidemedim. Ee, karayolu tasarımı projem vardı. Özellikle e, bir yol tasarladık hesaplarıyla beraber.
Çok güzel.
Onun dışında mobil oyunları seviyorum. Ee, bu daha çok hobileri işte YouTube'da e, kendi kanalım var. E, Crazy Cyclist isim, isminde mesela çeşitli mobil oyunlar olsun, bisiklet olsun bunları müziklerle süsleyerek e, içerik üretmeye çalışıyorum diyeyim.
Evet. Harika. Çok güzel. Ne kadar e, bereketli çalışıyorsun Tuğberk. Çok güzel.
E, peki e, aynı okuldaydınız fakat aynı devrelerde değildiniz, değil misiniz?
Değildik galiba. Dört sene var aramızda. Evet.
Okulda güzel anılarımız olmuştur, kötü anılarımız da olmuştur. Var mı hatırladığınız okul anısı?
Benim hatırladığım e, biz hocam sizinle aslında bir TÜBİTAK projesi yapmıştık. Benim de konum sularla ilgiliydi.
Evet,
Böyle işte suların e, kimyasal incelemeleri işte içindeki alüminyumdur, e, fosfordur, kalsiyumdur. Bu miktarları inceleyip işte bir de bunun kaynama sıcaklığına olan etkisini araştırdığımı hatırlıyorum. Onunla ilgili bir çalışma yaptığımı hatırlıyorum.
evet, evet,
E, ondan sonra e, bir fen ve teknolojiden bir günlük oluşturduğumuzu hatırlıyorum. Benim hatta böyle yeşil bir defterim vardı.
evet, evet, evet. Günlük yapıyorduk, doğru.
Aslında bu e, aslında biraz önce söylemeyi unuttum. Ders tekrarı da yapmak çok önemli. Özellikle lisede yani bu son gün çalışma olaylarını e, bence arkadaşlarımızın bırakmaları gerekiyor ve kesinlikle e, ders çalışırken cep telefonundan uzak durmaları gerekiyor.
Bravo.
Çok dikkat dağıtıyor çünkü. Ben bile hatta ders çalışırken cep telefonumu kapatıp çekmeceye kaldırıyorum. Hatta annemler kızıyor. Sen diyor neden ce- sürekli çekmecelerde senin telefonun orada duruyor diyor. Ee, dediğim gibi bilgileri özümsemek çok önemli.
Dikkat et.
Sınavdan bir gün önce çalışılır fakat öğrenilmez.
Bravo. Bravo, çok güzel.
Bizim zamanımızda günlük tutmuyorduk galiba.
Ee, şöyle, ben yaptı, yaptırdık biliyorum ben de.
Ben hatırlamıyorum.
Ee, hatta o gün ne yaptık gün gün e, dersle ilgili günlük şeklinde yaptırdığımı ben hatırlıyorum ama heh, evet,
Şeyi hatırlıyorum ben, böyle kutu getirtmişsiniz. Boncuk vardı. İçine bir sürü şey getirmiştik evden.
biz deneyler yapıyorduk.
Onlarla ilgili bir proje yapmıştık sanki. Evet.
Dersi öyle işliyorduk ve çocukların da çok hoşuna gidiyordu. Değil mi?
Evet, hatırlıyorum.
Ee, aslında o uygulama e, Avrupa'da e, Milli Eğitim, Milli Eğitim demeyeyim de Eğitim e, Bakanlıklarında, eğitim sistemlerinde STEM eğitimi altında e, bu şekilde devam ediyor aslında.
Hı hı.
Yani uygulamalı, her okulda laboratuvar olmayabilir fakat her şey bir laboratuvar malzemesi olabiliyor. Ee, ve altıncı sınıfta e, çok iyi hatırlıyorum. Besin gruplarını şey yapacağız. Tabii altıncı sınıf öğrencisi daha on bir yaşında, on yaşında çocuklar. Siz çocuklara deseniz e, işte et proteindir, şu şudur, hayvansal besindir falan, akılda kalmaz ama balonlarla e, yedikleri besinlerin resimlerini çizdirmiştim ben. Orada da e, yediği besinin altına artık e, hangisi hayvansal mı, e, protein mi, karbonhidrat mı? Çok kalıcı olmuştu, çok zevkli. Yani benim derslerim, geçen gün bir video buldum. E, belki de izlemişsinizdir, e, yayınladım. E, o kadar güzel, e, ha, çok, benim sınıf çok hareketli olurdu. Yani herkes ayakta. Dışarıdan birisi kapıdan duysa ya bu sınıfta öğretmen yok mu derler.
Fakat e, bunun faydasını çok gördüm. E, yani uygulamalı, dediğin gibi e, özümsemeli yapılan her şey, e, bilinçli yapılan, den- deneyerek, e, uygulayarak yapılan her şey kalıcı oluyor. Zaten bunu sen de söyledin. E, ben e, şimdi zamanımız da sanıyorum daralıyor. E, sizlerin son görüşlerini al- almadan önce, önce e, geldiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederim.
E, sizinden sonra gelecek gençlere vereceğiniz e, artık öğüt demeyelim. Yani benim ilk e, öğrencilerimden bir tanesi, ilk konumdan birisi dedi ki, profesör oldu o şimdi Ali Öz. Hocam dedi, ben de onlara dedim gençlere ne tavsiye edersin? Tavsiye yapmayalım hocam, öğüt ve öğüt istemiyorlar. Ama yol göstermek. Sanıyorum bugün pek çok gence, pek çok insana e, yol gösterici olduk diye düşünüyorum, değil mi?
Hı hı. Evet.
E, sizlerin özellikle söylemek istediği bir şey varsa buyurun söyleyin son söz olarak. E, gelecek için e, ne yapalım toplum olarak, gençler olarak düşüncelerinizi son cümlelerle alayım.
Ee, şöyle başarısızlıktan ilk başta korkmasınlar. Ee, başarısızlığın bir dünyanın sonu olmadığını ee, kavrasınlar. Fakat ee, nasıl olsa başaramayacağım deyip çalışmayı da bırakmasınlar demiş olayım. Benim özellikle ee, çalışma hayatımda, yani akademik hayatımdaki özümsediğim ilke bu.
Çok güzel. Çalışmak. Çalışmadan hiçbir şey olmuyor.
Çalışmadan olmuyor. Dünyanın sonu değil. Ben mesela dediğim gibi e, betonarmeden çok uğraşmama rağmen maalesef kaldım. E, fakat çalışmayı bırakmadım. Mesela vize notum çok düşük gelmişti. Ama yine de çalışmayı bırakmamıştım.
Bravo. Sen ne dersin Aleyna?
Ben de kendilerine güvenmelerini söyleyebilirim. Önce kendilerini yapabileceklerine inanmalarını söyleyebilirim. Çünkü bazıları hani çok özgüvensiz olabiliyor.
Çok güzel.
Ben yapamayabilirim, işte ben istediğim üniversite kazanamayabilirim. Ama bence kendilerine özgüvenleri olsun, kendilerine güvenleri olsun. Bu kadar.
Özgüven, özgüveni nasıl yaratsınlar?
Eee tabii bu hani kendi kendine de gelmeyebilir. Biraz da kendileri yaratmaları da gerekebilir.
Tabii çalışarak, okuyarak, değil mi?
Çalışarak. Evet.
Ee, diğer insanlarla iletişim kurarak. Evet, çok güzel e, şeyler söylediniz e, gençler. Sizleri çok seviyorum. Programa katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Bundan sonraki programda yeni bir öğrenci grubuyla ya da yeni bir öğrenciyle tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.